Cidden beğendim. Şimdi Norm Ender'e geçelim abi. <laughs> Norm Ender ne yapmış? Ben dinledim bu şarkıyı bu arada. Şarkıda şöyle bir olay var. Bu şarkıyı ben ekibe ithaf ediyorum bu arada. İthaf ediyorum.
Ekibe mi?
Evet.
Ekibe mi?
Susarız. Bak susarız.
Bak susarız.
Ha.
Ne, beni onunla mı tehdit edeceksin?
Ha, gidiyoruz bak biz.
Şahsen ben kendime çok üstüme alındım.
Gidiyoruz bak.
Yani
Şu an.
Ben de üstüme alındım şu an.
zaten şöyle Mel.
Hı.
Yani mesela ekibe 2 ise sana 12 amına koyayım, anladın mı? Öyle bir şey yani. Bu okey 101 oynarken sana bak, sana bu şu anda bak, dinle.
Ya ne bileyim. <chuckles> Son zamanlarda senden en çok duyduğum cümle yani.
Sus artık. Ben bir gün gittim Norm abiye anladım.
Ya üf be!
Anladım ne ya? <laughs> Norm abiye yalnız, Ender abiye değil. Norm Ender abiye gittim, dedim ki abi böyle böyle bir Mel diye bir tane karaktersiz var, çok konuşuyor, bıdı bıdı yapıyor dedim. <laughs> Ondan sonra ondan esinlendi büyük ihtimal, bak şimdi.
Ben artık yoruldum dedi.
Caz gibi olmuş böyle şarkı yani, hani tuhaf.
Farklı bir tarz
Sus artık siktin beynimi. Beynimi. Bir baktım dünya böyle mi?
Böyle mi?
Sus artık siktin beynimi. Beynimi. Bir baktım dünya böyle mi? Böyle mi? Sus artık bıktım yo. Pitbull gibi çenesi, her gece bir kavga, ateşte vitesin çok. Hırgür sonu neresi? Hadi bir kez olsun başka yolu denesin yok. Bak kalmadı hevesim, inatla baskısı yaratıyor hep stres. Geldik sona bilesin, ne hakla her şeye karışıyor artık pes. Bu nasıl bir sentez? Sevdikçe mi düşmana benziyoruz? Tom ve Jerry gibi kim başlattı bu kavgayı bilmiyoruz. Oysa ki tantanalar bir aşkı iki cepheden yaralar. O anda bu şarkı olur ve dersin sus artık siktin beynimi. Beynimi. Bir bak tüm dünya böyle mi? Böyle mi? Sus artık siktin beynimi. Beynimi. Bir bak tüm dünya böyle mi? Böyle mi? Sus artık bıktım. Bak hayat bir koşuşturma. Diyor ki çalış ve boş durma. İşi gücü yetmiyor gibi bir de senden yediğim bu kaçıncı soruşturma. Ha? Artık hesabım yok, hadi oluruna sal bir yarıştırma. Ya da geri kal seni bilemem, lütfen beni kimseyle karıştırma. Bu nasıl bir sentez? Sevdikçe mi düşmana benziyoruz? Tom ve Jerry gibi kim başlattı bu kavgayı bilmiyoruz. Oysa ki tantanalar bir aşkı iki cepheden yaralar. O anda bu şarkı olur ve dersin sus artık siktin beynimi. Beynimi. Bir bak tüm dünya böyle mi? Böyle mi? Sus artık siktin beynimi. Beynimi. Bir bak tüm dünya böyle mi? Böyle mi? Sus artık bıktım.
Ya size şöyle söyleyeyim chat. Ben bu şarkıyı ilk dinledim, dedim ki ya Norm Ender dedim ne yapıyor dedim, iyice değişmiş falan. Şarkıyı bir daha dinledim. Üstüne bir daha dinledim. Sonra durduramadım kendimi, sürekli dinledim. Ya böyle oluyor abi gerçekten ya. Ya bazı şarkılar var böyle ilk dinlediğinde hoşuna gitmiyor yani hani bu şarkı da onlardan bir tanesi gerçekten.
Çöp diyorsun.
Aynısı da ben mesela Ezel'de de yaşamıştım, bu Ezel'in son çıkardığı şarkıda. Adını hatırlayamıyorum şimdi, bir dakika. Neydi o şarkının adı?
Ağlattın beni yarim.
Ha, ağlattın sen beni yarim.
Adını bilen yaz.
Ağlattın sen beni. Ağlattın da herhalde ya. En son onu çıkardı değil mi? Ağlattın çıkardı.
Ağlattın işte, evet.
En üstte işte.
Ha, ay bunu böyle koyunca dedim klibi değil herhalde bu. <laughs> Klibine ne yapmışlardı? Bunda da aynısı oldu mesela.
Klibi mi varmış?
Evet var, izledik ya yayında sokuşuk.
Çok sarhoştum, hatırlamıyorum.
Neyse yani bu da o şarkılardan bir tanesi. Ben bunu da beğendim açıkçası. Yani Norm Ender'in zaten çok ayrı bir stili var. Hani tam anlamıyla bir rap değil. Ne bileyim pop da diyemezsin. Ya buna ne diyeceğini bilemiyorsun. Çok farklı bir stil. Ve her seferinde farklılaştırıyor, değiştiriyor. Ya bilmiyorum, hoşuma gitti benim yani. Beğenmedim değil. Ve dinlenir yani.
Ama Norm Ender'e bir tık daha böyle sert şeyler daha iyi yakışıyor.
Evet yani böyle şey gibi diyorsun.
Sert beat'ler.
Hani mekanın sahibi gibi böyle ya da ne bileyim
Evet, evet.
şerefsiz şerefsiz olur, kaktüs olur. O tür böyle
Sözler şerefsiz oldu.
Aynen, aynen.
aynen öyle şarkılar lazım ama ya bu da çok ayrı bir stil, ne bileyim yani. Bu da kötü bir şarkı değil bence, güzel.
Yapmış ama ya.
Aynen.
Farklı olmuş. Yani farklı olmuş.
Evet. Ben hala Ela'nın şarkısına kaldım yani. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Ciddi söylüyorum, hiç böyle bir şey beklemiyordum. Evet arkadaşlar.